Burayı seveceksin.
<laughs> Huzur derken beni buradan aşağı atmayacaksın değil mi?
<laughs> Yok. Burası benim gizli yerim. Yani biz eskiden bu apartmanda otururduk. Böyle bana bir kriz gelirdi. Ben de hop buraya kaçardım.
Güzel.
Sen de gelebilirsin. Herkese lazım bir gizli yer.
Çatıya çıkan kız.
Evet, herkes bilir bak sor mahalleliye.
Manyaksın İstanbul!
Yalancısın İstanbul! Yani dert dediğin ne ki Cihangir? Baksana şuraya. Şu manzaraya. Her şey ne kadar küçük. Biz gözümüzle büyütüyoruz.